Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Justin'in kolejinde bir gün geçiriyoruz. Evet, şimdi bakıyoruz. İlk Justin'in kolejini gezelim diyorum. Ben buraları birazcık Justin dekore etmiş tarzında oldu. Evet, şimdi gezelim birazcık. Sonra zaten bakarız.
Yanımda da koca kafalı Milan var.
Bakalım, evet, burada ilk bir tane defter var arkadaşlar, gördüğünüz gibi nolaslarım. Yani Justin'in okulunu ben açıkçası beğendim yani. Ben önceden bir kere gezmiştim gelmek için. O yüzden yani Vanessa'lar falan güzel okul. Bakın burada tarak var yani, çok güzel bir tarak. Burada öğrencilerin zulası, zula, zulası var. Burada boş bir dolap, kıyafet var. Burada telefon falan var işte böyle tarzında. Burada resim yeri var ve ben resim öğretmeni olmayı o kadar çok istiyorum ki. Resim öğretmeni olmak istiyorum ya da ben dans öğretmeni de olabilirim. İkisinden biri de çok, ikisi de çok güzel işler. Bakalım. Burada gördüğünüz gibi yine dolap, yine dolap, yine dolap ve içlerinde kokoş kızların dolapları, böyle normal dolaplar tarzlarında dolaplar var. Burada da sınıf var arnolaslarım. Aa, bakın sınıfa çok güzelmiş bu sınıf. Evet, üst katları gezmemize gerek var mı? Bence yok gerek. Zaten üst katlara çıkacağız kantine falan gitmek için onlara. O zaman bakarız. Okulda birazdan başlar zaten. O zaman hadi biz geçelim. Evet nolaslarım, şimdi biz dolap seçeceğiz ama ben şimdi buradan bir dolap ve diğer yerden bir dolap seçmemiz gerekiyor. Bazı dolaplar boş. Bu dolap doluymuş. Ve şu dolap doluymuş. Zaten sadece bu iki dolap kaldığına göre
Ben buna, sen buna geçiyoruz. Aynen böyle.
öyle yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi burada bana ait olmayan bütün eşyaları çıkaralım şöyle tepeye. Justin'ler bunları hallederler zaten diye düşünüyorum. Şöyle hop. Bunlar bana ait. Aynen. Dırı. Aa, zil çaldı. Ee, birazdan herkes toplanır buralara. Aynen aynen. Birazdan herkes toplanır. Of. Hemen girelim, hemen hemen hemen. Merhaba hocam, merhaba hocam. Çocuklar niye bu kadar geç kaldınız her neyse. Zaten yeni hocalar gelecek. Yerlerinizi de değiştireceğim bu arada. İyi olur hocam.
Günaydın Justin Bey. Oturun oturun. Oturduk. Evet, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz bakalım? Nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. Tamam o zaman, zaten birazdan teneffüs zili çalacak hocam, serbest bırakın. Bir dahaki dersimiz matematik. Hepinize görüşürüz. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aa, teneffüs, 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 teneffüs. Çocuklar öğle, öğle yemeğine çıkacaksınız bir dahaki ders. Zaten öğlen geldiniz okula. O yüzden bugün ilk gün olduğu için öğlen geldiniz. O yüzden bir dahaki dersin öğle yemeği olacak. Tamam hocam. Ondan sonraki ders resim ve bitecek sonra okulumuz. Şöyle eşyalarınızı koyun da bu arada. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz Justin Bey. Görüşürüz. Yes, bir dahaki ders öğle yemeğiymiş. Duydun mu? Kanka hadi gel biz dışarı çıkalım. Ya kanka boş ver, şurada oturalım. Kanka gel kanka, bahçe bahçe bahçeye gidelim kanka. Koş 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 koş. Gel kanka, bak ben şeker almıştım. Kanka ya bizim Zula dolaba benzerdi. Her neyse bir şey olmaz kanka gel. Hadi biz de yukarı çıkalım. Birazcık bak bakalım yukarı. Tamam hadi bakalım. Galiba üçüncü katta yemek yeri var. Bilmiyorum, gidip bakarız. Çek çünkü. Evet, aa baksana burada çok güzelmiş. Aa bizim benim dolabımdaki kızın fotoğrafından bir tane daha var burada aynen. Burada termos koyuluyor. Termos koymadan da açılmıyor bak. Elliyorum elliyorum açılmıyor. Aynen. Ne kadar güzel Justin yapmış bu okulu. Aa bak benim dolabım. Ay yani senin dolabın be. Ay burada şeyin dolabı, bak benim dolabım. Burada benim dolabım olur. Buraya öğretmen olarak katılmak isterim. Şu an öğrenci olarak geldik. Neden? Çünkü burada şu anlık öğretmen olarak işe başlayamayacağım için. Bak pet falan var. Burada hiç erkek yok mu ya? Ay kızlar tuvaletinde ne yapıyorsunuz? Bir şey söyleyeceğim. Burada erkekler tuvaleti yok maalesef. O yüzden kızlar tuvaleti var tek. O yüzden buradayız.
Ay alayım ben çantamı da gideyim her neyse ya da gitmeyeyim ya. İşte camları boyayayım ben de. Ya Justin Boy burayı yeni yaptırdı. Boyamasana kız camları. Üf, tamam boyamıyorum be. Var. Gidiyorum ben, tuvalete gideceğim. Hadi çattık ya her neyse. Aa yangın tüpüne bak. Justin de en kalitelisinden almış ha, biliyor işini. Neyse devam edelim. Aa şuraya bak, bir sürü oturacak yer var da burada niye burada iki tane aynı yani dip dibe. Merhaba, bize müzik çalabilir misiniz? Çalarız. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında, dur ben de şarkı söyleyeyim. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Neyse teşekkürler teşekkürler. Bir şey değil, bekleriz. Aa bak burada özel top falan eşyalar yeri var. Böyle eşya yerleri falan var. Hadi gidelim. Burada çok güzelmiş. Diğer kata da yemek yerken bakalım. Sevgili öğrencilerimiz, ders zamanı, iyi dersler. Birazdan öğretmenler zil çalar, hemen inelim. Geldik, geldik, hadi öğretmenler zil çalacak. Kız çabuk girin girin, öğretmenler zil çalacak. Ne öğretmenler zil çalacak? Çabuk, çabuk, çabuk. Dersimiz matematik olacak. Hocam! Ay çocuklar ben çıkmayı unutmuştum. Pardon, ben çıkayım hemen. Şuradan hemen defterimi falan araştırayım ya. Şimdi biz de içeri girelim o zaman. Ay pardon, senin dolabını açtım. Şey dersimiz matematik bu arada. Hadi hadi öğretmen en sevdiği al dediği defter var. Ben de matematik için böyle büyük aldım. Ben de biyoloji defteri var. Biyoloji kitabı. O yüzden onu kaldırayım hemen ben de. Ay bura Nola'nındı. Nola'nın da yerini açtım. Hem matematik defterini çıkarayım. Allah hocam matematik defterini çıkarmazsam beni öldürür. Ben bir de şu mürekkeple yazıyorum. Ben hala eski Moğollarda <laughs> kaldım. Evet. Bir mürekkebimi de çıkarayım. Zaten yanımda hiç kimse oturmuyor. Ay siz ne güzelsiniz be. Yanınızda hiç kimse de oturmuyor. Benim yanımda sürü oturuyor bildiğiniz. Şöyle şunu da ben alayım. Aa bu resim kitabıymış kız. Hadi geçelim o zaman. Ben de şu defteri açayım. Hadi kitaplarımızı şöyle koyalım. Zaten bizim yanımızda kimse de oturmuyor ya. Olur, mantıklı. Kalemimi de alayım. Başkan da seçmedik. Her neyse onu da bir dahaki bölümde çekeriz. Tabii çekebilirsek.
Dı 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 dım. Dı dı dı. Sayın öğretmenlerimiz, ders zamanı, iyi dersler. Lan kanka öğretmenler de çaldı. Bindik bir alamet. Az kanka. Uçtuk. Ay geldi yine çırpı. Ne yine geldin ya? Sen yine gelmişsin asıl be. Merhaba. Merhaba, resim kursunda aynı yerde oynadığımız için artık şaşırmıyorum. Matematik dersine geç kalmamalıyım. Matematik matematik dersimiz. Günaydın çocuklar. Günaydın çocuklar. Öğlen oldu çünkü. Evet, şimdi dersimiz matematik. Evet, şimdi bunların hepsini siz defterinize yazarken ben de kahvemi içip bilgisayardan özel matematik işlemlerine bakacağım. Şöyle girişimizi yapalım. Hocam ama ya. Aması maması yok, yazın. Çık çık çık. Şu mürekkep yazayım, mürekkeple. Hadi mürekkeple yazmayayım. Ya hocam aman haksızlık. Çık çık çık. Ben de hemen şuradan bakayım, hop hop hop. Tamam.
Şarjım on yedi.
Ders biter. Dı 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 dım. Bugün çocuklar resim dersiniz yok maalesef. O yüzden hemen eşyalarınızı toplayın, gidiyorsunuz. Ödev yok bugün, ilk gün olduğu için. Justin Bey bugün ödev vermeyin dedi. Yaşasın. Hadi toplayalım, öğle yemeğinden sonra gidiyor muyuz? Evet, gidiyorsunuz öğle yemeği.
Justin Bey, Justin Bey, Justin Bey.
Yemeğinden sonra. Tamam, o zaman hemen hazırlayalım hadi. Şöyle ben eşyalarımı geri dolaba koyayım. Evden getirdiklerimi de buraya koyayım, dolabıma da dolap. Ya ne güzel resim dersi olacaktı. Allah yanlış dolaba açtım. Ne güzel resim dersi olacaktı değil mi ya? Aynen, ne güzel resim dersi olacaktı. Ama yapmadı Justin Bey. Her neyse, bir şey olmaz. Hadi gidelim. Aynen gidelim de. Ben onu dolabımda bırakacağım ya. Tamam, gerek yok dedin, ben de bırakayım. Bu ilk gün içinde.
Hmm.
Hadi öğle yemeğine çıkalım.
Lay lay lay.
Biz de geliyoruz. Ya da biz de gelelim. Bekleyin ya. Biz niye gelmedik? Gel dolabıma atayım. Tamam tamam. Hocam görüşmek üzere bu arada. Hadi hadi çocuklar, çabuk çabuk yemeğe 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 yemeğe. Ağzımızın suyu akıyor. Ya abla, yemekte ne var? Abla? Ay çocuklar buyurun, yemek yemek deme. Ben şuradan alıyorum hemen, ben de aldım. Hop hop yiyelim artık. Her neyse hadi gel biz de yiyelim öğle yemeğimizi. Merhaba. Merhaba çocuklar. Gel biz de yiyelim gidelim. Tamam gidelim. Hemen tostunu al. Tamam, tost alalım bir tane. Bir tane yoğurt alalım.
Vallahi bu yoğurtlar çok güzel oluyor. Ben bir tane kola tarzı bir şey alacağım. Ben de bundan alayım. Ay bubble tea yapmış Justin Bey de ya. Ne güzel. Hmm. Afiyet olsun çocuklar. Teşekkürler, teşekkürler. Hmm. Vallahi çok güzel yaptın da bunu boşalttım bardağa. Bunu yıkarsın. Yıkarım, yıkarım çocuğum, yıkarım ben. Hadi kaçalım biz, kaçar. Tamam çocuğum, görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Bakın size ben şurayı da tanıtayım hemen. Gördüğünüz gibi böyle ve şurada yukarıda eşyalar var. Burada temizlik katı. Buradan çok açmamızı söylüyor müdür yardımcısı. Merhaba müdür yardımcısı. Merhaba müdür. Diye. Heh, çocuklar ben de sizi arıyordum ya. Durun ben biz biz şurayı da tanıtalım. Gördüğünüz gibi böyle bir alan da var. O zaman çocuklar mehoymer görüşürüz. Ee, video çekiyorduk Justin. E, Justin bir şey alacağım. Ben bu okulda öğretmen olabilir miyim? Ee, onu videomuzda öğreneceksiniz. Güzel video yaparsanız öğrenirsiniz. O zaman JUSTİN'İN kanalına abone olmayı unutmayın ve videosunu izlemeyi de unutmayın. Bay bay.
Ay.
JUSTİN'İN kanalına abone olun. Aşağıda linki var. Bye.